Tarih kitaplarında okuduğumuz Mısır acaba gerçekten bildiğimiz gibi miydi? Ya o devasa piramitler aslında birer mezar değilse? İşte bugün Ergün Candan'ın Antik Mısır Sırları kitabına dalarak bildiğimiz her şeyi bir kez daha sorgulayacağız. Bu yolculuğumuzu faydalı bulursanız beğen tuşuna basmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız kayıp kıtalar, gizemli öğretiler ve akıl almaz teknolojilerle dolu bu dünyaya adım atalım. Tamam, hadi en temelden hepimize okullarda öğretilen o bilgiyle başlayalım. Keops piramidi, Firavun için yapılmış görkemli bir mezardır. Peki ya bu hikayenin sadece küçük ve hatta yanıltıcı bir parçasıysa? Ya da belki de tamamen yanlışsa? İşte kitap tam da bu kışkırtıcı soruyu ortaya atarak başlıyor. Keops piramidi gerçekten sadece bir mezar mı, yoksa ardında çok daha büyük, çok daha derin bir sır mı saklıyor? O zaman gelin bu sırların içine doğru bir dalış yapalım. Kitap iddiasını öyle boş laflarla değil, somut verilerle, yani büyük piramidin içindeki şifreli matematikle başlatıyor. Bu öyle bir anomali ki insan nasıl yani o dönemin insanları bunu nasıl bilebilir demekten kendini alamıyor. Hani derler ya rakamlar yalan söylemez diye. Bakalım bu rakamlar bize ne anlatıyor? Şimdi buradaki bilgilere gerçekten dikkat etmenizi istiyorum. Piramidin temel çevresini yüksekliğine böldüğünüzde çıkan sonuç pi sayısının tamı tamına iki katı. İnanılmaz değil mi? Bitmedi. Yüksekliğini alıp bir milyarla çarptığınızda dünyanın güneşe olan ortalama uzaklığını buluyorsunuz. Temel kenarlarından birinin uzunluğu üç yüz altmış beş nokta yirmi beş piramit kübiti diye bir ölçü birimiyle ölçülmüş. Yani bir güneş yılındaki gün sayısı. Ve belki de en akıl almaz olanı, piramit gezegenimizdeki kara kütlesinin tam coğrafi merkezinde inşa edilmiş. Bugünün teknolojisiyle bile milimetrik olarak hesaplaması bu kadar zor bir şey, o dönemin şartlarında nasıl başarılmış olabilir? Bu, tesadüf demek için biraz fazla tesadüf. E peki bu akıl almaz bilgi Mısırlıların eline nereden geçti? İşte tam bu noktada kitap bizi bildiğimiz tarihin çok ama çok ötesine, tufandan bile önceki kayıp uygarlıklara götürüyor. Argüman şu: Mısır bu bilgiyi kendi kendine keşfetmedi, sadece çok daha eski, çok daha bilge bir mirası devraldı. Bakın bu slide aradaki farkı çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Solda bize öğretilen klasik tarih var. Mısır medeniyeti milattan önce üç bin yüzlerde yerel bir gelişimle başladı. Sağda ise kitabın sunduğu bambaşka bir tablo var. Mısır'ın kökleri on binlerce yıl öncesine, yani tufandan bile önce var olan Mu ve Atlantis gibi kayıp kıtalardan gelen göçlere dayanıyor. Yani Mısır sıfırdan başlayan bir uygarlık değil, aslında hazır ve çok gelişmiş bir kültürün taşındığı bir tür koloniydi. Peki bu kayıp bilgelik Mısır'a nasıl ulaştı? Kitaba göre bu yolculuk çağlar önce Mu kıtasından gelen Naakaller adındaki bilge rahiplerin Mısır'a yerleşmesiyle başlıyor. Sonra takvimler milattan önce on dört binleri gösterdiğinde Atlantis'ten gelen Tot adında bir bilge, Osiris Öğretisi denilen o kadim bilgeliği Mısır'a taşıyor.
Milattan önce on bin civarındaysa bildiğimiz büyük tufan felaketi yaşanıyor, Atlantis sulara gömülüyor ve bir devir kapanıyor. Bizim tarih kitaplarında okuduğumuz klasik Mısır hanedanları ise bütün bu olaylardan binlerce yıl sonra tarih sahnesine çıkıyor. E o zaman durup düşünelim. Eğer bu yapılar tufandan çok önce böylesine gelişmiş bir medeniyet tarafından inşa edildiyse amaçları sadece bir firavuna mezar olmaktan çok daha öte bir şey olmalıydı, değil mi? İşte kitap tam da bunu söylüyor ve piramitlerin aslında birer makine olduğunu öne sürüyor. Peki bu makine ne işe yarıyordu? Aslında birden çok fonksiyonu vardı. Mesela yaklaşan büyük bir tufan felaketinden o kadim bilgileri korumak için tasarlanmış dev bir zaman kapsülüydü. Ama sadece bir depo değildi. Aynı zamanda hem kozmik enerjiyi hem de dünyanın kendi enerjisini bir noktada toplayan, odaklayan bir tür enerji yoğunlaştırıcıydı. Ve bu toplanan enerji, rahiplerin ruhsal aydınlanma yaşadığı özel bir inisiyasyon yani erginlenme odası olarak kullanılıyordu. Bütün bunlar da yıldızların konumuna göre inanılmaz bir hassasiyetle ayarlanmış dev bir kozmik işaretin içinde olup bitiyordu. Bu inanılmaz yapıların ardındaki asıl teknoloji ise taştan, harçtan değil, ruhsaldı. Adı Kayıp Sırlar Öğretisi. Bu öyle herkesin ulaşabileceği bir bilgi değildi. Hakikate yani gerçeğin kendisine ulaşmak için geçilmesi gereken çok zorlu bir yoldu ve bu yola girenler evrenin sırlarına vakıf olmayı amaçlıyordu. Peki bu ruhsal yolculuk nasıl işliyordu? Belli aşamaları vardı. Her şey adayın o bilinmezliğe ilk adımını atıp mabede girmesiyle başlıyordu. Sonra ateş, su gibi elementlerle ve dayanıklılığını sonuna kadar zorlayan psikolojik testlerle sınanırdı. Eğer bunları aşmayı başarırsa evrenin sırlarını barındıran yirmi iki ezoterik sembolün anlamıyla yüzleşmeye hak kazanırdı. Yolculuğun zirvesi ise Osiris inisiyasyonuydu. Burada aday sembolik bir ölüm ve yeniden doğuş deneyimi yaşayarak ruhsal aydınlanmaya ulaşırdı. Peki neydi bu bahsettiğimiz sırlar öğretisi? En basit haliyle şöyle özetleyebiliriz. Evrenin yasalarını, insanın ruhsal doğasını ve ilahi olanla yani yaratıcıyla olan bağlantısını açıklayan kadim bir bilgelik. Ama bu bilgelik sadece o zorlu yoldan geçmiş, kendini kanıtlamış kişilere yani inişiyelere aktarılıyordu. Bir nevi evrenin kullanma kılavuzu gibi düşünebilirsiniz. Ve geldik bulmacanın son, belki de en gizemli parçasına, Sphinx. Kitaba göre Sphinx öyle turistik bir anıt olmaktan çok daha fazlası. O, zamanın sessiz bir bekçisi ve binlerce yıllık bir kehanetin taşıyıcısı. Sphinx'in yaşına dair en büyük kanıt aslında kendi üzerinde taşında saklı, su erozyonu izleri. Jeologlar diyor ki bu tür dikey yarıklar ancak ve ancak binlerce yıl süren çok şiddetli yağmurlarla oluşabilir. Mısır'da böyle bir iklimin yaşandığı son dönem ne zaman peki? Tufanın yaşandığı milattan önce on binli yıllar. Bu da bize Sphinx'in astrolojik olarak aslan çağına denk gelen o dönemde, yani Atlantis zamanında inşa edildiğini gösteriyor.
İşte Sphinx'in taşıdığı o büyük mesaj, o kehanet de tam olarak bu. Bir zamanlar kaybolan bilgelik bir gün yeniden ortaya çıkacak ve insanlar aslanlaşacaktır. Kitaba göre aslan bilgeliğin ve gücün sembolüydü. Yani bu kehanet, aslan çağında sulara gömülen o yüce bilgeliğin çağlar sonra, yani tam zıttı olan ve şu an içinde bulunduğumuz kova çağında yeniden gün yüzüne çıkacağını ve insanlığın büyük bir ruhsal uyanış yaşayacağını müjdeliyor. Bütün bu anlattıklarımız bizi gerçekten de çok temel bir soruyla baş başa bırakıyor. Eğer kitapta anlatılanların bir doğruluk payı varsa, eğer piramitler ve Sphinx bizim unuttuğumuz o kadim geçmişin birer kanıtıysa, acaba antik uygarlıkların bildiği ama bizim unuttuğumuz başka neler olabilir? Bu düşünceyle sizi baş başa bırakıyorum. Bu derin dalışı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki çözümlememizde görüşmek üzere.